Kıymetli izleyiciler, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeniden dirilmeyi ispatlayan akli ve nakli delilleri anlatmak istiyorum. Öldükten sonra tekrar diriltilmek, yani Elba'sü ba'del mevt inancı ahiret hayatının en önemli aşamalarından birisidir. Kıyametin kopmasından sonra İsrafil aleyhisselam sura ikinci defa üfürecek ve insanlar hesap vermek için tekrar diriltileceklerdir. Allahü Teala öldükten ve çürüdükten sonra dünyadaki insan bedenine ait asli parçaları bir araya getirecek ve ruhu buna iade edecektir. Rabbimiz Bakara suresi yirmi sekizinci ayeti kerimede yeniden diriliş hakkında şöyle buyurmaktadır. Siz cansız iken, henüz yokken sizi dirilten, dünyaya getiren Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Sonra sizleri vefat ettirecek, sonra yine diriltecektir. En sonunda ona döndürüleceksiniz. Kıymetli izleyiciler, hesap gününde insanların dillerinin, ellerinin ve ayaklarının şahitlik edeceğini bildiren ayeti kerimeler, ahirette yeniden dirilişin ruh ve beden birlikteliği ile gerçekleşeceğini göstermektedir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de öldükten sonra tekrar dirilmeyi inkar edenlere karşı yeniden dirilmenin aklen mümkün olduğunu ve mutlaka meydana geleceğini vurgulamakta ve bu konuda şu delilleri ileri sürerek bu gerçeği ispatlamaktadır. Birinci delil şudur. Öldükten sonra diriltilme ilk yaratmaya kıyaslanmış. Birinci yaratılışla yeniden dirilmeye delil getirilmiştir. Çünkü bir şeyi yoktan var edenin onu ikinci defa var etmesi elbette mümkündür. Rabbimiz bu durumla ilgili Kaf suresi on beşinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Efe ayina bil halqil evvel bel hum fi lebthin min halqin cedid. Mealen, İlk yaratmada acizlik mi gösterdik ki yeniden diriltemeyelim? Hayır, onlar yeni bir yaratma hususunda şüphe içindedirler. Kıymetli izleyiciler, Peygamber Efendimiz insanlara ahiret günü hesap vermek üzere tekrar diriltileceklerini tebliğ ettiğinde Mekkeli müşriklerden Übey İbni Halef eline çürük bir kemik aldı. Peygamber Efendimizin yanına geldi ve şöyle sordu. Ey Muhammed! Sen Allah'ın şu çürümüş kemiğe yeniden can vereceğini mi söylüyorsun? Ardından Übey İbni Halef kemiği ufalamaya ve tozlarını Efendimiz'e doğru üflemeye başladı.
Nitekim bu olay üzerine Rabbimiz Yasin suresi yetmiş yedi, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayeti kerimelerde şöyle buyurdu. İnsan kendisini bir damla sudan yarattığımızı görmüyor mu? Bir de bakıyorsun ki apaçık bir düşman kesilmiş. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Allah'ın ölüleri yeniden dirilteceğine işaret eden ikinci delil ise şudur. Zor bir şeyi yaratabilen kolay bir şeyi elbette yaratabilir. Göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha zordur. Nitekim Rabbimiz Mü'min suresi elli yedinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Mealen, elbette göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyük bir şeydir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Gökleri ve yeri yaratıp onları dayanaksız olarak uzayda tutan Allah'ın insanı öldükten sonra tekrar diriltmeye şüphesiz ki gücü yeter. Bu durumla ilgili Rabbimiz Ahkaf suresi otuz üçüncü ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceğini düşünmezler mi? Evet, O her şeye kadirdir. Aynı şekilde insanın ilk yaratılışı tekrar diriltilmesine göre daha zordur. Örneğin bir inşaat mühendisinin daha önce yapılmamış yepyeni bir projeyi tasarlaması ve bunu hayata geçirmesi, ölçüleri ve kullanılan malzemeleri belli bir yapıyı inşa etmesinden çok daha zordur. İşte bu örneğe göre insanları yoktan var edebilen Allahü Teala onları öldükten sonra kolaylıkla diriltebilir. Nitekim Rabbimiz Rum suresi yirmi yedinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ve huvellezî yebde'ul halqa thumme yu'iduhu ve huve ehvenu aleyh ve lehul meselul a'lâ fis-semâvâti vel ard ve huvel azîzul hakîm. Mealen Allah başlangıçta yaratmayı yapan, ölümden sonra yaratmayı tekrarlayacak olandır. Bu ona göre ilk yaratmadan daha kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce ve eşsiz sıfatlar Allah'ındır. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir.
Allahü Teala'nın canlıları yeniden diriltebileceğine işaret eden üçüncü delil ise şudur. Sonbaharda yapraklarını dökerek ve kuruyarak adeta ölü durumunda olan bitkileri ve toprağı ilkbaharda yeniden canlandıran Allah, insanları da öldükten sonra diriltebilir. Nitekim Rabbimiz Hac suresi beş ve altıncı ayeti kerimelerde bu durumla ilgili şöyle buyurmaktadır. Sen yeryüzünü de kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz üzerine yağmur indirdiğimizde o kıpırdanır, kabarır ve her çeşitten iç açıcı bitkiler verir. Bu böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. O ölüleri diriltir. Yine o her şeye hakkıyla gücü yetendir. Kıymetli izleyiciler, Kur'an'ın sunduğu bu mantıki delillerin yanında hayatta karşılaşılan bir takım şeyler de öldükten sonra dirilmenin imkansız bir şey olmadığına işaret eder. Anne karnındaki çocuğun gelişmesini tamamlayarak mükemmel bir varlık haline gelinceye kadar geçirdiği gelişme süreci dikkate alındığında sonsuz kudret sahibi Yüce Allah'ın insanları diriltmesinin pek kolay olduğu ortaya çıkar. Rabbimiz Hac suresi beşinci ayeti kerimenin başlarında bu durumla ilgili mealen şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra yeniden dirilmekten şüphedeyseniz düşünün ki biz sizi topraktan, sonra nutfeden, bir damla sudan, sonra alakadan, aşılanmış yumurtadan, sonra uzuvları önce belirsiz, sonra belirlenmiş canlı et parçasından yarattık ki size kudretimizi gösterelim. Aynı şekilde insan bir çeşit ölüm sayılabilecek uykuya daldıktan sonra tekrar hayata dönüşü üzerinde fikir yürütse, bunu bizlere lütfeden Allah'ın insanları tekrar diriltmesinin mümkün olduğunu kabul eder. Kıymetli izleyiciler, merak duygusuna sahip olduğumuz için akıllarımıza Allahü Teala'nın öldükten sonra bizleri nasıl dirilteceği sorusunun gelmesi çok doğaldır. En büyük peygamberlerden biri olan Hazreti İbrahim, ölen bir canlının yeniden nasıl diriltileceğini merak etmiş ve bunun kendisine gösterilmesini Allah'tan istemiştir. Bu durumla ilgili Rabbimiz Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır.
İbrahim Rabbine, ey Rabbim, ölüyü nasıl dirilttiğini bana göster demişti. Rabbi ona, yoksa inanmadın mı dedi. İbrahim, hayır inandım fakat kalbimin mutmain olması için görmek istedim dedi. Bunun üzerine Allah, öyleyse dört tane kuş yakala, onları yanına al, sonra kesip parçala. Her dağın başına onlardan bir parça koy. Sonra da onları kendine çağır. Koşarak sana gelirler. Bil ki Allah azizdir, hakimdir buyurdu. Aynı şekilde Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayeti kerimede İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber olan Hazreti Üzeyir aleyhisselamın başından geçen bir kıssa mealen şöyle anlatılmaktadır. Görmedin mi o kimseyi ki evlerinin duvarları çatıları üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba dedi. Bunun üzerine Allah onu vefat ettirip yüz sene bıraktı. Sonra tekrar diriltti. Ne kadar kaldın dedi. Bir gün yahut daha az dedi. Allah ona hayır yüz sene kaldın. Yiyeceğine ve içeceğine bak. Henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak. Seni insanlara bir ibret kılalım diye yüz sene ölü tuttuk. Sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak. Onları nasıl düzenliyor, sonra ona nasıl et giydiriyoruz dedi. Durum kendisince anlaşılınca şimdi iyice biliyorum ki Allah her şeye kadirdir dedi. Bu ayeti kerimeden anladığımız kadarıyla Uzeyr aleyhisselam azığını almış, eşeğine binmiş giderken evleri yıkılmış, harabe haline gelmiş, orada oturanlardan kimse kalmamış bir kasaba veya köy yıkıntılarının yanına gelir, orada konaklar. Etrafına bakar. Bu şekilde ölenlerin nasıl diriltileceğini düşünür. O anda uykusu gelir, yatar. Allah onu vefat ettirir. Yüz sene sonra diriltir. Yiyecekleri hiç bozulmamış ancak eşeği çürümüş, sadece kemikleri kalmıştır. Yıkık kasaba da imar edilmiştir. Uyandığı ilk anda bir gün kadar veya daha az bir zaman uyuduğunu zanneder. Yiyeceklerine bakınca gerçekten böyle olduğunu sanır. Eşeğine bakınca durumu anlar. Allah Uzeyr aleyhisselamın gözü önünde eşeğini yeniden diriltir. Böylece Allah'ın kudret ve azametini çıplak gözle müşahede eder.
Kıymetli izleyiciler, bu videomuzda Allahü Teala'nın ölüleri nasıl dirilteceğini ve yeniden dirilmenin mümkün olduğuna işaret eden delilleri anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.